Bu muhteşem günü ölümsüzleştirelim.
E, fotoğrafçı nerede?
Buradayım, buradayım. Tamam, buradayım. Şöyle bir toplanın hep beraber çekelim. Buyurun. Buyurun geçin. Geç abicim. Toplanın şöyle abicim. Evet. Toplan, toplan, toplan bir daha. Abi biraz gir abi. Şöyle gir. Ha. Çekiyorum. Hep beraber gülümsüyoruz. Kavuçuk değil. Kavuçuk. Çekiyorum. Bozmayın. Beyefendi siz niye gülmüyorsunuz abicim?
Efendim, gülüyorum da benim ifadem böyle.
Olmaz öyle. Bu bir düğün. Herkesin güler yüzlü olması lazım. Tekrar gülümseyin bakalım. Evet.
Kauçuk.
Olmuyor abicim.
Olmadı mı? E bu kadar oluyor ancak.
Ya kardeşim. Olmuyor. Olmuyor. Bu bir düğün değil mi kardeşim? Niçin düğünde neşeli olmuyor? Şöyle gülümsesene abi. Kauçuk de diyorum, kauçuk da diyemiyorsun. Sen çık kardeşim. Sen fotoğraftan çık hadi, çık.
Beyefendi nasıl olur? Ben gelinin amcasıyım.
Kavuçuk de bakayım.
Kauçuk.
Lan daha kavuçuk demesini bilmiyorsun lan sen. He, çık lan dışarı resimden. Çık hadi.
Beyefendi, beyefendi.
Lan konuşma. Çık lan dışarı sen.
Aa, siz ne karışıyorsunuz be? Bu bizim aile fotoğrafımız.
Ulan ben çektiğim fotoğrafa çekti dedirtmem. Anladın mı?
Ama bu bizim düğünümüz.
Bu fotoğrafçı da benim.
Sen kime vuruyorsun?
Sana vuruyorum lan. Sana vuruyorum.
Recai!
Sana vuruyorum, sana.
Ya Recai bir şey söylesene.
Keşke kendi fotoğrafçımızı kendimiz getirseydik be.
Biz neciyiz lan burada, he?
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Benim aileme böyle davranamazsınız.
Ulan on dakikada ailen mi oldu bunlar senin, hemen savunuyorsun?
Ya sen benim karıma nasıl davranıyorsun be?
Ulan erkek kısmet getir. Toparlanın, son bir resim alacağım. Damat, sen gelini öp.
Gelini mi öpeyim? Nasıl yani?
Ya oğlum öp be. Başımıza dert alacağız herife baksana be.
Ya kardeşim, kendi aranızda ne konuşuyorsunuz lan bakayım, ha? Ne, ko ne konuşuyorsun lan kendi aranda, ha? Ha? Dediğimi yapın. Ya olmuyor be kardeşim ya. Gelin öyle öpülür mü ya? Oğlum gelin böyle mi öpülür lan? Bak şimdi göstereceğim. Bir daha göstermem.
Ne?
İşte bu.
Ulan sen ne yaptığını zannediyorsun?
İşte beyefendi, böyleyken böyle.
Hiç sormayın beyefendi, biliyorum biliyorum.
Ay hepimizi dayaktan geçirdi bu adam.
Efendim bu eski bir Yeşilçam yönetmeni. Aldık buraya üç beş kuruş kazansın diye ama işini fazla ciddiye alıyor. Herif kendini sinema filmi çekiyorum zannediyor.
Ay beyefendi ben bu yaşıma geldim. Kocamdan böyle dayak yemedim.
Siz hiç merak etmeyin. Artık çok oldu. Şimdi sizin önünüzde kovacağım onu.
Kızım, bana şu Tahsin denilen herif çağırın.
Buyur patron, beni istemişsin.
Kovuldun, anladın mı? Bitti artık. Kovuldun, kovuldun.
Tamam da benden iyisini biraz zor bulursun patron. Anladın mı? Ödüllüyüm ben, ödüllü. Sen niye güldün abiciğim? He? Şeyinde boncuk mu buldun? Ne var gülecek ne var?